Hangi çizgi filmdeki evde ana ne güzel la teste bak. Sana biraz gecikmeye gelecek. Başlatıyorum.
Yayın mı?
Oldu.
Oldu mu?
Yaptım.
İnternetini mi kapattın?
Şeyi açtık ya. Onu açınca bu da açıldı. Almanya'dan <laughs> geldi mi?
Ha,
Sana görüntü bak.
evet geldi.
Marsupilami versus Arthur.
Ben şimdi ben orada yaşayacağım.
Mars
Amaç bu mu?
bunun konsept hangi çizgi filmde evde yaşamak? Evet, yaşayacağın yer.
Tek başımayım. Başka kimse yok o çizgi filmden değil mi? Ona göre.
Yani mekan seçeceğiz burada. Karakter seçmeyeceğiz. Ben onu anladım.
Hı, bence de olur. Çünkü evinde yaşayacağız yani. Arthur derim o zaman.
Ar Arthur'unki normal ev ama Mars Flaming'inki ormanın içinde yaşayamam mı diyorum.
Yani. Yani Marsupilami'nin yattığı yerde düşerim ben en fazla yani. Geceleri.
<laughs>
Ya da oradaki kaplan, jaguar maguar yer beni.
Tamam, ben de ikna oldum. Orada birkaç gün geçirilir de zor yaşamak. Ana oha.
Aa.
Ananas'ta mı yaşamak, kutuda mı yaşamak? Hayda. Ya bu Power,
Enteresan olsun. Sünger Bob seçeyim.
Powerpuff'ınki tam şey gibi değil mi böyle hastane, okul. Adamın içi daralıyor. Çok bü- bürokratik.
Aa, orada bir de laboratuvar da var ama. Alt katında mıydı?
Acaba Dexter'ı koydular mı la? Yoktur bence.
Yoktur bence.
Ben de Bob derim.
Şimdi normal şartlarda Sünger Bob'un evinden çıkınca da denizin içindeyiz yani yaşayamayız mantıken. Ama ben düşünüyorum falan kafamızda şey vardır falan diye düşünüyorum.
De- Hayır. Ama ev olarak düşün.
Cam şey. Ne?
Ev olarak düşün onu.
Ha, çevre önemsemiyoruz. Okey.
Ee,
Ben yine Sünger Bob derim ya. Güzel o.
ben de, ben de. Egzantrik. Hayda. Ona. Oy. Ne güzel versus.
Ben Adventure Time yani. Baksana ne güzel ağaç ev. Bayağı büyük bu arada bu. Alt katı var orada bak üstte falan çıkıyorsun.
Evet.
Çok güzel.
Ağaç.
Sade Şirinler evi.
Aya,
Ayağıma, ayağıma basmak için koymuşlar mantar.
lan de dur daha linç daha yeni geldi şimdi bir bakalım ya. Ne güzel şeyin. Ben küçükken bunların evlerini yapıyordum la şeylerden. Öyle çiçeklerden, yapraklardan.
Aa.
Sonra Yasin gelip eziyordu diyormuş. Yani Adventure Time açık ara tabii. Ağaç ev kazanır gibi geliyor bana zaten bu. Fantastik. Lan <laughs> oha ne koymuşlar. <laughs> Bu ne?
<chuckles>
Yani ben üzgünüm Yasin ama Doraemon.
Ben Caillou diyorum.
Abi Kayon'un ev nasıl bir tasarım?
Bir de ben Doraemon derim. Vazgeçtim.
Köy evi mi? Yamuk yapmışlar bir de. Mimar senin mi yapmış? Düşecek gibi lan kafası.
Dışı bir tık değişik duruyor Caillou'nunkinin.
<laughs> Aa bu Japonik değil mi bu? Japonya'nın değil mi Doraemon? Anime mi?
Anime aynen öyle bir şey galiba.
Ev zaten belli.
Çok izlemezdim ama.
Şu, şu da Japon direği. Güzel, beğendim.
<chuckles>
Yaşanır burada. Hangi çizgi filmdeki evde yaşamak isterdin? Esrarengiz Kasaba, Johnny Test. Oy!
Şimdi
Çok güzel görünüyor lan Esrarengiz Kasaba. Zaten biliyoruz içini. Neler var orada. Aşağıya iniyor, inip duruyordu şey Stan.
ben Esrarengiz Kasabadayım.
Ben de. Hani Johnny Test seviyordun sen.
Seviyorum da eve bakıyoruz şu an.
Ama bu, burada yam, yamuk yapmışlar ama bu bence klasik Amerikan evi şeyi gibi.
Bir dakika ama şunu da söyleyeyim. Ha, sen söyle önce.
Johnny Test'teki.
Ben çok anlamıyorum ama okey. Aa evet evet tamam.
Sen bir şey diyecektin.
Esrarengiz ha, şey normalde de Esrarengiz Kasaba'yı daha çok seviyorum onu diyecektim.
Ben de. Bayağı iyi çizmişler ya. Seçiyorum o zaman. <laughs> Oha amına koyayım, bu nasıl vs?
Aa
Taş devri versus olan. Hadi buyur. Oğlum bu Barney'lerin evi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
ben bilmiyorum.
Allah Barney'lerin evi sanırım bu ya. Bilmiyorum da anlık olarak o geldi aklıma. Yani Keloğlan köy evi vardı. Alplerde yaşıyor herhalde Keloğlan. Orta.
Kendime taş devri diyorum.
Ben de. Bu arada Taş Devri'nin içi iyiydi bak.
Olana hep diyorum.
O zamana kadar moderndi o çizgi filme göre. <laughs> O zamanın taş devrine göre. Kıyak. Ayda! Seninki geldi. Gerçek yer.
Aa Gumball ben.
Konumunu biliyoruz onun. Bu gerçek yerdi. Sen sormuştun quizde.
Adım evet evet Amerika'da Gumball'ın şeyi değil mi? Aynen. Hatta Amerika'nın solunda kalıyordu galiba.
Neredeydi onun tam konumu? Bulsak ki onu.
Solunda. Solda bir yerlerde.
Biliyor musun adresi? Batı'da bir yerdeydi aynen.
Tam bilmiyorum da e, etiketlere koyarsın oradan bakarlar. Videosu vardı kanalda galiba senin.
Ben de o. Aa doğru doğru. Ben de Gumball. mister Bean'in evi de ne o saray mı anlamadım. Bu apartman herhalde.
Aslında şöyle mister Bean üst katta yaşıyor.
Bir odası var.
Öyle çok büyük bir odası yok yani.
Ee,
Salonu var, e, mutfak, lavabo yani öyle. Kiradaydı galiba.
bu bu Gumball'ların evi de büyük değil aslında.
Birkaç anneye kira veriyordu. Evet ondan da büyük değil.
Ama Gumball'lar.
Ama abi anımız var o yüzden ekstradan baskılı gibi.
Hayda. Bu niye böyle çekiştirmişler Phineas ve Ferb'i sanki?
<chuckles>
Basık duruyoruz. Yani burada cevap belli.
Ben sürekli de.
Aynen Phineas ve Ferb falan diyormuş. Sürekli dediğin şeyi güzel evi. Normalde de güzel hani. İzlemesem de güzel derim zaten. Parkta ne güzel. Hayatları da güzel la. Takılıyorlar öyle.
İşleri de var, evleri de var. Mis.
Ee, arkadaşlık, dostluk da var. Taş Devri versus Regular Show. Yakışmadı bu versus. Taş Devri erken elenecek. Finali görür diyordum ben.
Bence.
Şaka şaka. Se-
Umarım diye umut ediyorum. Onu da belirteyim.
Ne? Ne?
Umarım finalde yazı turaya kalmayız. Umarım.
Kalmayız bence.
Doraemon, Gumball. Japonya mı Amerika mı? Hadi bakayım. Osaka mı New York mu Tokyo mu Los Angeles mı?
Doraemon'un evin içi nasıl bir şeydi?
Ben gö- görmedim hiç.
Odayı hatırlıyorum bir tek o kadar.
Genelde minimal tarzda oluyor bu Japonların evi içi. Onu da öyle hayal ediyorum. Ben ne zaman görsem şu kapının önünde takılıyorlar amına koyayım. Hep öyle anlar kalmış aklımda.
<chuckles> Ben Gumball'a verdim.
Yani ama ev olarak düşünüyorum ben. Çizgi film olarak bakmıyorum. Ne? Gumball derim.
Ben ikisine de Gumball'a verdim.
Gumball derim. Ben de. <clears throat> Sünger Bob, Arthur. Yani en egzantrik değişik eve Sünger Bob sahip bu yarışmada V S'de. Bence Sünger Bob derim burada.
Olabilir. Ben de Sünger Bob veririm.
Ayda V S'ye bak. Esrarengiz Kasaba Adventura.
Ben Adventure Time'ı verirdim. Yani soldaki güzel kulübe, esrarengiz böyle şeyler var. Alt katta güzel asansörle iniyor falan gizli şeye.
Ama <clears throat>
Ama Adventure Time'da da her odada farklı şey var.
A ağaç ev var.
En alt katta hazine odası falan var. Bayağı güzel o.
Çok şey gizemli, mistik ikisi de. Sürprizlere açık.
Cama bakıyorsun, buz krallığını görüyorsun falan.
Yani başta zaten cazip gelen şey ya. Ağaç ev olayı. Mesela çizgi filmi hiç bilmesen bile bunu görüp izlersin açıp. Aa ne güzel falan diye. Aa Esrarengiz Kasaba da iyi ama Adventure Time'ınki daha böyle bilmiyorum.
İşte güzel ya.
İkisi de güzel. Ortamı çok iyi Esrarengiz Kasaba'nın kasaba olarak. Mesela Adventure Time'da yalnız takılıyor hani. Hayda.
Niye? Onlarda da yok mu? Adventure Time'da canavarlar var.
Kasa, kasaba yok ki oğlum onda.
Fantastik yaratıklar, değişik arkadaş. Aslında kasaba, ileride kasaba tarzı böyle pazarlar var aslında. Veya krallıklar var birbirinden farklı. Şehir gibi.
Hmm, bu sağdaki şey ne la? Demir, demir, demir şey ne?
Mesela Prens hangisi?
Sağdaki.
Mouse tutsana oraya abi göreyim ben. Daha gelmedi bir saniye. Ee, bilmiyorum. <chuckles> Anlayamadım bunu.
Dekora- dekoratif amaçlı lamba mı? Mimar Bey dokunuş. Selim ya. Ama Adventure Time diyorum ben de.
Olabilir. Bilmiyorum.
Hangi çizgi evde yaşamak istersin? Gumball versus. Regular Show. Hayda. Yani burada belli benim seçim.
Ben direkt Ulaş derim ya.
Ben de. Hem park, ya en başta evi değerlendiriyoruz da. Ev de güzel bence. Hem büyük katlı. İçinde bin, bin yıllık Atari falan. Aslında çok normal düz bir ev. Şeyi yok evin. Çok içinin bir olayı yok. Ortamı iyi. Bastım o yüzden. Yasin de regular. Aha. Fantastik kapışması. Yasin ne seçeceği belli.
Yani benim oyun belli.
Aynen Sünger Baba. Benim kim ama?
<chuckles> Ben Adventure Time'dayım.
Şaka şaka. Ben de Adventure diyorum. Hem bunun şeyi daha çok dalı malı var. Sürprizler daha çok çıkabilir burada. Salıncağı da varmış bak. Ne bu, salıncak mı bu?
Armut mu bu? Sarı bir şey sarkmış. Ben izlemedim doğru düzgün Adventure'ı.
Bilmiyorum.
Pek şeyde döndürüyorlardı. C N'de. Ben regular show'u bekliyordum sürekli. Şey, bir şey olmayınca öf yine bu falan diyordum. İzlemiyordum, sevmiyordum çünkü. O yüzden yargılamayın arkadaşlar. Ama şeyi güzel, evi falan. And the Adventure diyor. Dünyası. Ayda. Linç gelecek buna.
Neden Adventure Time?
Ha biliyor zaman baştan beri o E S'yi bekliyorsun.
Bak şimdi bir tane fotoğrafa bakıyorum abi. Dallarının her birinde bir tane oda var. En alt katta böyle hazine odası var. Onun bir üstünde hazinelerin yeni başlangıcı var. Onun bir üstünde işte yakınlaştırayım. Bir oda, onun üstünde bir oda, onun bir üstünde bu bir oda var yani. Bayağı bir kalabalık odalı. Hepsinde değişik fantastik şeyler var. Benim hoşuma gider böyle şeyler, öyle söyleyeyim.
Hikayeden bağımsız olsa ben Adventure derim. Hikayeye bağımlı olsa Adventure demem ama burada ev odaklı olduğu için yani Regular'daki normal bir evmiş gibi duruyor. Adventure'daki daha böyle herkesin hayali olan böyle. Kime sorsan hayal et desen ağaç ev der. Bilmiyorum abi, zor seçim. Aslında kolay seçim de. Ne yapacağız bir bir olursa?
E, Story'e kalır da bir bir olursak öyle kalır. Belki sen Adventure Time'da verebilirsin. Bakalım.
Bir bir diyeyim, yazıya gitsin o zaman.
Emin misin?
Değilim. <laughs>
Bilmiyorum. Ben Adventure Time'danım ya. Regular Show'daki normal bir park evi.
Hmm, tamam ya, Adventure olsun. Hadi bakalım. Seçtik. Elimiz gitmedi ama. Ya ikinci olmuş regular.
İnsanlar Adventure Time mi seçmiş?
Ya regular çok seçilmiş. Vazgeçtim ben regular.
Ya o şeyden bence. Evden dolayı değil.
Sevdikleri için. Evet evet.
Aynen. Ben de öyle yapardım.
Ben, se ben de öyle olsa regular seçerdim.
Sunucu kim olmuş?
Powerpuff'la Taş Devri. Yakıştıramadım. Taş Devri nasıl sonuncu ya olur.